Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş geldin Serkan.
Hoş geldin.
Merhaba, hoş bulduk.
Serkan selam, hoş geldin.
Hoş geldin Serkan.
Bilal abi.
Serkan'cığım ne yapıyorsun dostum ya? Ne var ne yok?
İyi abi, ne yapalım işte bildiğin gibi.
İyisin.
Sürmeyi bekliyoruz, özledik. Ben de tabii biliyorsunuz Çanakkale'de oluyorum, bazen bu tarafta oluyorum falan.
Serkan'ın Çanakkale'de oteli var. Herkes biliyor herhalde.
Bizim bir aile otelimiz var, ben işletmesini ben yapıyorum. Bu sebeple sürekli gidip geliyorum ben Çanakkale'ye. Ama şu sıra tabii evdeyim, gidemiyorum yani hiçbir şekilde.
Hadi Serkan başla bakalım. İlk Harley'e, ilk motosiklete nasıl başladın? Çok merak ediyoruz hikayeni.
Aa, iki bin on üç yılıydı sanıyorum. Çanakkale'deyim. İşte yazlıktan işe gidiyorum, geliyorum falan. Arabayla sıcak, bunaltıcı vesaire falan. Ya dedim bir Vespa alayım ben en iyisi. Onunla başladım. Tabii Çanakkale çok şey bir yer. Rüzgarlı bilirsiniz. Ulan tabii Vespa yani ufak şey sallanıyor böyle. Sağa gidiyor, sola gidiyor. İşte yağmura yakalanıyorum bazen. Yok olmayacak dedim ben bu böyle. Bunu değiştireyim. Sonra şey aldım bir tane. Bu Suzuki Burgman aldım. altı yüz elli C C. Fakat bir şey var böyle bir hani tamam gidiyoruz falan da bir eksik bir an var. Ve hatta bir gün böyle şey oldu. Ee, yeri çarp, aynasını çarptım falan böyle kırıldı. Plastik onun şeyi böyle sağ tarafı. Çıtırt diye böyle bir şey. Aa dedim ne oluyor yani bir dakika. Yani bu çatırtı nereden geldi? Bir baktım ayna kırılmış falan. İstanbul'dayım bir gün. Bu aynayı falan yaptırıyorum ediyorum falan. Ya dedim bir şeye uğrayayım. E, Maslak'a. Maslak'a uğradım. O zaman şey vardı, Bora vardı işte iki bin on dörttü galiba. Bora, ya Bora'ya dedim ki abi dedim bununla dedim hani ne yapabiliriz bir takas bir, bir şeyler olabilir mi falan. Ondan sonra <laughs> yok yaptırdım bunu yaptırdım.
Aynası kırılmayan bir şey ver bana dedin herhalde.
Neyse biz Bora ile bir şekilde anlaştık. Ben bin iki yüz Custom C B ile başladım abi Harley'e. Çok hoşuma gitmişti o zaman. Oturdum işte motorum böyle etli butlu bir şey zaten. Sen de bilirsin e, Oğuzhan motoru.
Benim de ilk motorum. Evet oydu.
Bu Lowrider, bu değil bundan bir önceki. Neyse onunla ben başladım motoru işte. Ama bu arada şöyle motoru aldım. Bana diyor ki şey işte Bora, hadi abi tamam al git artık yeter çok konuştuk falan. Sür.
sekiz.
<laughs> Dedim ben dedim götüremem yani motoru.
Bu galiba değil mi?
Ondan. Ya bu bu.
Evet.
Bu abi. iki bin on dört modeldi galiba bu.
Evet.
Ondan sonra motoru götüremiyorum tabii. O zaman şey vardı, Oğuz vardı. Ondan sonra abi dedi ben seni dedi götüreyim. E çünkü ben şöyle bir atlayış yaptım. Yani hani Burgman'ı aldım. Yani hiç hayatımda otomatik vites haricinde bir motor kullanmışlığım yok yani o durumda. Ondan sonra direkt vitesli motora geçmiş oldum böylece aslında. Hem Harley'e geçmiş oluyorum hem de bir vitesli motor kullanıyorum.
Ay, aynı dert.
Neyse dedim abi sen dedim Oğuz'a beni götür. Yani ben artçı olarak bineyim. Benim zaten yakın evim hemen şey Ayazan'dayım ben. İşte beraber gittik. Ondan sonra ben şeyde kapalı garajda falan dolanıyorum böyle işte otomatik vites, Harley falan böyle.
Kapalı, kapalı garaj.
<laughs> Kapalı garaj muhabbeti aynen. Neyse ben orada bir iki tur attım. Ya ben dedim çıkarım artık. Hadi çıkayım falan.
Başladım gezmeye İstanbul'da falan, bir, bir sıkıntı yok yani, alıştım hemen. Ee, ama tabii bu sefer Çanakkale'ye gidiş gelişler başladı. İşte, e, birazcık beni yormaya başladı açıkçası. Yani çok çok sık gitmeye başladım. Sonra şeye geçtim. Dyna Street Bob Special Edition idi o. Böyle bir şey, bordo renkli bir motor. Ee, onda böyle şey egzoz taktırdım işte Weizenhaus'lar.
Bu mu?
Değil.
Bu o gene o değil abi.
Bu Lowrider.
Lowrider taktın
<laughs>
Ben bunları bu Lowrider.
Eray'la.
Lowrider.
Adam sana bordo dedi.
Abi başkan senden <laughs> Hayır.
Bordo sana sinyal de verdi.
Acaba diyorum. Acaba <laughs>
Sinyal.
<laughs> Oğlum boşuna mı gönderdik? <laughs>
Ulan Eray.
Ha dur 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 buldum babacığım, buldum dur.
Bak ne kadar kibar bir adam.
Abi bu mu?
Evet.
Bordo renk değil mi bu? <laughs>
Ha, bu işte. <laughs> Onu yani biraz önceki Lowrider'ın Harley Davidson yazısı bordo Eray. Yani yanlış.
Tamam abi, bordo deyince ben
Ya.
Genel olarak
<laughs>
Ay çok güzel makineymiş bu da.
bu motor, bu çok tatlı bir
Çok güzelmiş.
Bu arada bu ara bu arada evet yani şu rengi falan e,
motor, evet.
Ay evet harika.
dizaynı harikaymış. Bayıldım, egzozu falan, duruşu vesaire.
Evet. Evet. Çok çok güzel motor. Yani bunu keyifle kullandım ben. Bir yıl falan kullandım bu motoru. Gene tabii bu şeye gidiyorum, geliyorum işte Maslak'a. Sonra orada işte Lowrider e, gözüme çarpmaya.
Ha, Lowrider'a gel de rahatlasın şu adam ya.
Ay göster.
Abi Allah aşkına bu de. Bu de bu değil mi bu?
<laughs>
<laughs> O da.
<laughs> Bu ne?
Sonunda. <laughs> Aynen.
Tamam bu de abi, tamam.
Bu işte.
Ama bu fotoğrafı dün gruba atmadım. Bak böyle fotoğraflar paylaştı herkes. Paylaşıyoruz. Bunu da ayrıca paylaşalım.
Ya bunları abi ben arşivlemişim. E, bu muhabbet ortaya çıkınca çıkarttım. Telefonumda yok, olsa atacağım hemen de. Bu motor benim aslında en çok sevdiğim motor oldu. Yani Lowrider Dyna serisi hakikaten müthiş bir motor. Çok keyifli. Hem de benim işimi de çok görüyordu o dönemde. Yani şey, e, trafikte İstanbul'da da bir takım işlerim vardı benim o dönemde. E, İstanbul'da da çok kullanıyordum. İşte şehirler arası yolda da çok kullanıyordum. Ama böyle bir şey oluyor. Yani hep biliyorsunuz bir sevda bu yani. Acaba şurasında şu mu olsun, işte bir yerine şunu mu taktırayım falan, işte bunu mu yapalım, şunu mu yapalım derken hep bir motor değişikliği oluyor en sonunda falan. Sonra Lowrider'dan sonra Deluxe aldım bir tane. Ondan sonra onu ne zaman almıştım?
Bu değil.
iki bin <laughs>
Oğuzhan yok mu başkası? Gözünü.
Helal ya. Hay Allah.
Heh, bu motor.
Evet.
Tamam abi.
Bu, bu motor çok güzel bir motor. Ben de bu arada kromculardanım yani. O siyah motor çok şey yapmıyorum.
Süper. Aynıyız.
Direkt abi krom olacak.
Yorumluyuz.
Yani o kromun parlatması, etmesi vesairesi ayrı bir keyif. Görüntü olarak da öyle. Dolayısıyla hep böyle ben şey şeyciyimdir de biraz böyle klasik motorları çok seviyorum hep. İşte kromculuk da oradan geliyor zaten. Sonunda şey olmaya başladı bende. Ee, son nokta işte geleceğim oraya. Ee, böyle belimde bir benim problem çıktı. Yani ufak bir bel fıtığı problemi gibi bir şey var. Ağır kaldırdığım zaman ya da çok eğildiğim zaman falan böyle devreye giriyor. Ben dedim en iyisi bir tane touring alayım. Biraz daha rahat edeyim kafasına girdim. İşte en son motorum şey şu anda Road King var bir tane siyah.
Benim şu anda en keyifli kullandığım motorlardan bir tanesi.
Anladığım şu, her seneye bir yeni motor galiba. Öyle gözüküyor.
Gibi. Gibi evet. Yani tam her sene değil de aslında, aslında onun şeyini tutmadım yani. Hani belki de doğrudur. <laughs> Bilmiyorum.
Ya iki bin on
Maksimum bir buçuk.
Öyle gibi.
üçten şu güne e, <laughs> sonuçta
on dörtten tabii doğru. Bir
on
Doğru.
buçuk sene.
dörtten evet.
resmen evet yani on dörtten hatta evet.
Her sene bir motor. Kaç motor olmuş ki? Altı motor falan var galiba.
Neredeyse yani. Altı motor mu?
Evet.
Abi beş motor olmuş.
Beş motor. O zaman yani evet.
Lowrider'ı iki, iki saymadın değil mi?
Abi e, diğerini de dört sayarsan dokuz motor.
<laughs>
En unutamadığın hangisiydi? Makinelerden.
Lowrider. Yani Lowrider benim en keyif aldığım motordu bu zamana kadar.
Ya.
Ama da Road King mesela şu anda kullandığım Road King çok beni tatmin eden bir motor şu an için. Ama çok ikisinin de çok farklı özellikleri var. Yani hani birinde olan bir özellik diğerinde olamayabiliyor. Ama o seni daha çok tatmin ediyor falan.
Evet.
Yani o yüzden tam böyle şey yapamıyorum, karşılaştıramıyorum.
Sen pek vakit de bulamıyordun galiba. Ya da başka bir nedeni mi vardı bilmiyorum ama pek uzun sürüşlere de gelemiyordun. Bir geçen seneden itibaren seninle biraz daha e, yol yapma fırsatımız oldu.
Evet. Aynen.
Bir e, İzmir Rally'e geldin değil mi?
Aynen abi. İzmir Rally'e geldim. Yani benim şöyle, ben turizmci olduğum için hani sizin tatil olduğunuz dönemler bana şey oluyor, çalışma oluyor.
Hmm.
İşin başında olmam gerekiyor. O yüzden yoksa e, aslında bütün sürüşlere katılmak istiyorum. Yani ben sizi görünce ah falan oluyorum böyle ama ne yapalım? İşte o taraf ağır basıyor. E, vaktim oldukça işte geçen sene İzmir Rally'e geldim. Gazi sürüşüne geldim.
Evet, orada beraber.
E, ne yaptım? Çanakkale'de beraberdik. Yani üç sürüşe falan katılabildim. Ben bu iki bin on dörtten bu zamana kadar hani A L'ciyim ama e, Hog'a girişim aslında Maslak'tan e, Balmumcu'ya taşındığımız zaman e, denk gelmiş oldu. Yani burada şey önemli, hani bu welcome işi çok önemli. Yani Oğuzhan Başkan hakikaten o konuda e, hakkını yemeyeyim. E, bence birçok insanı şu ana kadar e, bu yöntemle to- topluyor diye düşünüyorum. E, dolayısıyla hani e, Balmum, Balmumcu'daki e, o ortam bence de çok da güzel oldu.
Sağ olasın. Keyifle yapıyoruz. Keyifle.
Yani oraya beraber oturup kahve içebilmek, işte oturup konuşabilmek vesaire. Bence hani bu camiadan uzak kalmış insanları da çekmeye başladı diye düşünüyorum.
Peki var mı böyle bir tane hiç unutamadığın çok özel bir anı o iki bin on dörtten itibaren olan süreçte?
Vallahi benim unutamadığım adı motoru işte alıp da bine, <laughs> binemeyip eve gitmem olmuştur. Yani. Onun dışında yani sürmekten büyük keyif alıyorum yani. Hani İzmir sürüşü benim için unutulmaz anılardan bir tanesi oldu. Çok güzeldi. Yani yol çok güzeldi. Zaten kum, güneş, deniz vesaire. Ee, bir de o kadar halecinin beraber bir arada olması falan. Yani unutulmaz anlar tabii.
Bilmeyenler için e, Serkan'ın bir de müzisyen tarafı var.
Evet.
Aa, evet.
Evet.
Bir şey söylemek
Aynen.
Biliyor.
ister misin onunla ilgili? Biz de şarkılarını dinliyoruz.
Vallahi dinleyin abi, şarkılarımı dinleyin, ne diyeyim.
Biz kliplerini izliyoruz YouTube'dan.
<laughs> Aa, süpermiş. Harika.
Spotify'da, işte YouTube'da vesaire böyle zaman buldukça yaptığım bir şey benim o. Ne zamandan beri? Ben liseden beri tabii hani müziğin işin içindeyim ama profesyonel anlamda iki bin on birde bir albüm çıkarttım. Planör adıyla. O bir grup işiydi. İşte Hollandalarda falan kaydettik albümü. Öyle e, dinlemenizi tabii ki isterim yani gönülden.
Dinledik, keyifle dinledik. Daha çok insan dinler inşallah.
İnşallah.
Dinliyoruz, evet.
Tamam.
Çok güzel hepsi.
Güzel.
Serkan çok teşekkür ederiz. Son söylemek istediğin bir şey var mı dostum?
Ben teşekkür ederim. Vallahi sevgiler, saygılar. Görüşmek üzere.
Çok sağ ol.
Hep
Çok teşekkür
Çok teşekkür ederim.
beraber daha güzel sürüşler olacak inşallah.
ediyoruz.
Teşekkür ederiz
İnşallah.
İnşallah.
Teşekkür
Görüşmek üzere.
katılımın için.
ederiz.
Kendine iyi bak. Hoşça
Bay bay.
Görüşürüz.
kal.
Bay bay.
Bay bay. Çok sağ ol.